Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Yine bir hazır sistem videosuyla karşınızdayım. Bugün tanıtacağım ve testlerini yapacağım sistem Intel tabanlı ve içinde R T X üç bin altmış Ti kullandık. Testleri yapacağım dedim ama aslında tüm testleri yaptım ve bitirdim. Sonuçlar gayet güzel. Ve bu gördüğünüz sistem kampanyalı bir fiyata sahip olacak ama sadece bu sistem de değil. Şunları bir aşağı indirelim, rahat rahat anlatayım. Şimdi sizlere Intel Gamer Days'ten bahsetmek istiyorum. Türkçesi Intel Oyuncu Günleri. Zaten isminden anlaşılıyor, kampanya var. yirmi beş Ağustos'ta başlayıp, yani bu videoyu ilk izleyenlerden biri oluyorsan şu an kampanya devam ediyor. Tekrarlıyorum, yirmi beş Ağustos'tan itibaren tam on gün sürecek inanılmaz kampanyalar mevcut. Ve bu kampanya dahilinde notebooklar ve hazır sistemler var. Kampanyayı incelemek ve müthiş fiyatlı notebooklar, hazır sistemleri detaylı olarak incelemek için aşağıya bıraktığım Gaming Gen T R'nin Intel Gamer Days kampanya sayfasına bakabilirsiniz. Hemen sistemin linkinin bir altında. Intel Core i beş, i yedi, i dokuz, on bir ve on ikinci nesil işlemcilerde Intel'in oyun kodu hediyesi bulunuyor. Call of Duty Modern Warfare iki, Total War Warhammer üç ve Bloodhunt gibi oyunların oyun içeriklerine sahip olabilirsiniz. Şimdi bir Intel Gamer Days sayfasına bakalım. Benim de bahsettiğim gibi yirmi beş Ağustos'ta dört Eylül arasında sürecek. Burada farklı konfiglerde ve farklı fiyatlandırmalara sahip bir sürü sistem var. Burada baktığımızda üç bin seksen Ti'li sistemler var. Tabii ki hepsi Intel işlemciye sahip. i dokuz, i yedi, i beş değişiyor. üç bin yetmişli olanlar var. Burada <laughs> R T X üç bin doksan Ti'li sistem bile var. Bu şekilde size uygun olanı tercih edebilirsiniz. Biraz daha aşağı indiğimizde hazır sistemlerden sonra notebooklar karşılıyor bizi. Burada da tabii ki farklı konfiglerde, farklı güçlerdeki laptoplarla karşılaşabiliyoruz. Biraz daha aşağı indiğimizde bu bahsettiğim oyun hediyesi var. Yani bu sistem özelindeki herhangi bir bilgisayarı tercih ederseniz laptopta olur, hazır sistemde olur. Call of Duty Modern Warfare iki hediye. Evet, şimdi de bu bir hazır sistem olduğu için tabii ki toplanmış bir şekilde geliyor ve kutularını yanında yolluyorlar. İlk önce kutularımıza göz atalım, ardından teknik özelliklerle devam edeceğiz. İşlemcimizin kutusu, anakartımızın kutusu, ekran kartımızın kutusu, S S D'mizin kutusu, RAM'lerimizin kutusu ve güç kaynağımızın kutusu. Bir de tabii ki kasamızın kutusu var. O içeride zaten tüm sistem birlikte toplanıp o kutunun içerisinde geliyor. Sadece ekran kartını siz kendiniz takıyorsunuz. Zaten takmak bir dakika. Sallanmaya çok müsait bir parça olduğu için herhangi bir kırılma, zedelenme olmasın diye bu şekilde yolluyorlar. Teknik özelliklere işlemcimizle başlayalım. Intel Core i beş on iki bin dört yüz F modeli kullanılmış. Intel'in en son çıkardığı işlemcilerden biri, on ikinci nesil. L G A bin yedi yüz soket tipine sahip işlemcimiz altı çekirdek on iki threads'e sahip. Base frekans hızı iki buçuk gigahertz, boost ile dört nokta dört gigahertz'e kadar yükselebiliyor. on sekiz megabayt ön belleğe, altmış beş wattlıkta bir T D P değerine sahip. Bu bahsettiğim T D P değeri base hali zaten. Turbo ile birlikte yüz on yedi watt'a kadar çıkabiliyor. İşlemcimizi soğutma görevini de Intel'in stok fanı yapıyor. Fakat bu on ikinci nesille birlikte çıkan stok fan. Daha önceki videolarda da söyledim, benim tasarımını çok beğendiğim bir stok fan. Oyun testlerini yapıp bitirdiğim için rahatlıkla konuşabiliyorum. Gayet güzel seviyedeydi sıcaklıklar, C P U için özellikle. Yani o yüzden pek bir sıvı soğutmaya ihtiyaç yok. Çok ısınan bir işlemci değil. Gelelim anakartımıza. Asus Prime H altı yüz on M D D dört modeli kullanılmış. Biraz söylemesi zor. Intel'in L G A bin yedi yüz soket tipini destekleyen bir anakart. Anakartımızın üzerinde iki tane RAM slotu bulunuyor. Toplamda altmış dört gigabayta kadar RAM takabiliyorsunuz. Ve maksimum desteklediği RAM frekansı da üç bin iki yüz megahertz. Anakartımızın üzerinde dört tane SATA girişi, bir tane de M iki slotu mevcut. Anakartın girişleri de şu an ekrana gelecek. Buradan tek tek okuyabilirsiniz. Ve gelelim ekran kartına. Asus markasının GeForce R T X üç bin altmış Ti Dual modeli kullanılmış. Aynı zamanda Overclock Edition. Ekran kartımız sekiz gigabaytlık G D D R altı bir belleğe, iki yüz elli altı bitlikte bir bellek arayüzüne sahip. Grafik kartımızın T D P değeri iki yüz watt. sekiz K'ya kadar da çözünürlük desteği sunuyor. Bu arada anakartımızın grafik arayüzündeki P C I Express dört sıfır desteği sayesinde ekran kartımızla birlikte tam performansla çalışabiliyor. İsminden anlayacağınız üzere çift fanlı bir model ve soğutma blokları işini güzel bir şekilde yapıyor. Yine testlerde sıcaklık değerlerini göreceksiniz ve altmışların üstüne çıkamadı. Ekran kartımızın girişlerine geleyim. iki tane H D M I iki nokta bir, üç tane de DisplayPort bir nokta dört A bulunuyor. Yani şöyle demek oluyor. Tüm girişlerden sekiz K altmış kareye kadar görüntü alabiliyorsunuz. Aynı zamanda H D R da destekliyor. Ve tabii ki Nvidia'nın R T X serisinden olduğu için ışın izleme teknolojisi de var. Zaten oyunlarda kullandım. Aynı zamanda D L S S'i de denedim. Gelelim RAM'lerimize. X P G markasının Gammix D otuz modelleri kullanılmış. iki çarpı sekiz şeklinde toplamda on altı gigabaytlık üç bin iki yüz megahertz frekansına ulaşabilen C L on altı gecikme değerine sahip D D R dört RAM'ler. Gelelim depolama tarafına. Western Digital Blue S N beş yüz yetmiş modeli kullanılmış. yirmi iki seksen form faktöründeki S S D'mizin okuma hızı saniyede üç bin beş yüz megabayt, yazma hızı ise saniyede iki bin üç yüz megabayt. Gerçekten çok güzel değerler. Zaten Crystal Disk Mark testi de yaptım. Oyun testinden hemen sonra göreceksiniz. Ve gelelim güç kaynağına. Asus TUF Gaming altı yüz elli B modeli kullanılmış. Benim tasarımını bayağı beğendim. altı yüz elli wattlık seksen plus bronz verimlilik sertifikasına sahip bir güç kaynağı. Sistemimiz için Gayet yeterli. Ama ekran kartında ileriye dönük bir yükseltme yaptığınızda değiştirmeniz gerekebilir. Gelelim tüm parçaları bir araya getiren kasamıza. Asus TUF Gaming serisinden G T üç yüz bir modeli. Hem görüntüsü bakımından hem havalandırması bakımından benim çok sevdiğim bir kasa. Ben de bunun abisi var, G T beş yüz bir. Daha önce bu kasayı da kullandım belli bir süre. Sonrasında sistem değişikliğinden dolayı beş yüz bire geçtim. Çok acayip görüntüleri var. İki kasadan da bahsediyorum ama böyle üç yüz birin işte önünden geçen şeritleri, böyle taş gibi yapısı sayesinde böyle askeri bir mühimmat gibi duruyor. A T X formatındaki mid tower bir kasa bu arada. Yan tarafı tamper camlı bir kasa ve full metal. Petekli ön yapısı sayesinde hava girişi çok güzel ve bu hava girişini sağlayan üç tane yüz yirmi milimetre çapında AuraSync destekli. Yine Asus TUF serisine ait üç tane fan üstleniyor. Fark ettiyseniz Aura R G B dedim. Yani bu AuraSync dediğim E R G B oluyor aslında. Başka AuraSync destekli ürünleriniz varsa bunların ışıklarını senkronize yakabiliyorsunuz. Arka tarafta da yine egzoz görevi gören yüz yirmi milimetre çapında R G B'si olmayan bir fan kullanılmış. Evet, parçaları tek tek tanıdık. Biraz detay vermeye çalıştım. Gördüğünüz üzere sistemdeki kullanılan parçaların her biri güzel parçalar. Neyse, uzatmayayım, oyun testiyle devam edelim. Oyun testine Valorant'la başlıyorum. Grafik kalitesine geldiğimizde her şey yüksekte, çözünürlükte iki K'da. Evet, şu an üç yüz civarı bir F P S'e başladık. üç yüz ellilere, üç yüz altmışlara kadar çıkıyor. Çatışmada bakalım nasıl olacak. Söylediğim gibi en yüksek ayarlar iki K'dayım. Takımla birlikte gidelim ya. Evet, ortalama üç yüz elli F P S alıyoruz diyebiliriz. Gayet güzel değerler. Sıcaklık değerleri altmış civarında ilerliyor. Hem G P U hem C P U tarafında gayet güzel değerler. Hadi bakalım. Ah. İlk defa bu silahı alıyorum, bakalım. Normalde ölüm kalım savaşı açarım. Yanlışlıkla derecesize girdim. RAM kullanımı sekiz gigabayt civarında bu arada. Ah be. Reisler ikiledi. Oy. Eh, Phantom aldık, hadi bakalım.
Hop, öldürdüm de diğeri de beni öldürdü. Kim nasıl öldürdü bizi ya? Hoppa. Hadi. Oo, üçte üç. Bir tane daha vardı sanki orada. Canımız kalmadı ama ya. Oo, direkt bire oturduk ha. Takımı taşıyoruz bugün. Kulaklık da yok kulağımda, duyamıyorum kim nereden geliyor. Of, çok iyi vurdu. Oo, reis hepimiz aldı be. Hadi son el. Sonra baba kaçar. Daha bir sürü oyun oynayacağız. Siz bir yandan takip edebilirsiniz. Köşede zaten tüm veriler yazıyor. Ah. Yeter bu kadar. Evet, şimdi de Forza Horizon beşe girdim. Dikey senkronizasyonu kapattım. iki K'da oynayacağım. Grafiklere geldiğimizde de ekstrem ayara kendi yaptı. Ben hiçbir şey ellemedim. Her şey olabileceği en yüksek ayarda. Evet, şu an yetmiş F P S civarında alıyoruz. RAM kullanımı sekiz buçuk gigabayt. G P U kullanımı tavana dayandı yüzde doksan dokuzda. Herhangi bir darboğaz yok. Zaten grafikleri çok kuvvetli bu oyunun. iki K'da ekstrem ayarlarda seksen seksen beş F P S gayet güzel değerler. Hatta şöyle yapalım. Yükseğe çekiyorum ayarları. Direkt F P S yüz yirmilere kadar çıktı. Hatta yüz otuzlara kadar gidiyor. Of. Abi görüntüler çok iyi oyunda ya. RAM kullanımı söylediğim gibi sekiz buçuk gigabayt civarında. Sıcaklık değerleri de gayet iyi. İşlemci gayet serin çalışıyor. G P U da aynı şekilde. Şu an zorlamasına rağmen altmış iki altmış üç derecenin üstüne çıktığını görmedim. Yüksekle ekstrem arasında bayağı bir F P S farkı var. Fark etmişsinizdir zaten. Ama görüntü de çok değişiyor tabii ki. Çözünürlük ölçeklendirme kapalıydı. Bu F S R ve D L S S oluyor bu arada. Bunu dengeli yapıyorum. Görüntüde herhangi bir bozulma olmadan otuz kırk F P S yukarı taşıdı. Corvette de akıyor be. Grafikleri ekstrem yapacağım. Ve yine çözünürlük ölçeklendirme dengeli de.
Yani güzel teknolojiler abi. Yine Extreme'de de otuz otuz beş F P S fark ettirdi ve görüntü çok iyi. iki K'da oynadığımızı hatırlatayım tekrardan. Allah'ım şu arabadan nasip et bana ya. Bakar mısın şunun güzelliğine? Ah, yapamadık virajı. Görüntünün yoğunlaştığı yerlerde F P S düşüyor biraz. Şu an yüz beş civarında seyrediyor. Gölgeler, ışıklar falan gerçekten harika oyunda ya. Microsoft'u takdir etmek lazım. Neyse, Forza'da bu kadar yeter. Evet, P U B G'ye girdim. Yine iki K'da oynayacağız. Tüm grafikleri ultra yaptım. Lobide şu an yüz elli F P S civarında veriyor. RAM kullanımı sekiz gigabayt, hatta dokuz gigabayta yakın. Evet, reislerle uçaktayız. Havada şu an dört yüz F P S'in üzerine çıktı. Ah, yetişemedik. Abi bildiğin saçmalık ya. Binadan düştük. Ölmek üzereyim şu an ve <laughs> loot'um yok. Biri böyle en dandik silahla sıksa öleceğim. Canımızı dolduralım ya. Evet, diğer ayarları denemeye çok gerek yok. En üst grafiklerde, yani ultra grafiklerde iki K'da şu an iki yüz F P S civarında alıyoruz. Gayet güzel. Oh, ne mühimmat varmış be. Hadi bakalım. Şimdi gezme zamanı. RAM kullanımı dokuz buçuk gigabayt civarlarına geldi. G P U kullanımı yüzde doksan yedi ile yüzde doksan dokuz arası gidip geliyor. Sıcaklık değerleri de gayet makul. altmış derece civarlarında. Ultra'ya aldığınızda böyle her şeyin yansıması falan gözüküyor. Bayağı değiştiriyor oyundaki alınan zevki. Çok daha gerçekçi bir görüntü sunuyor yani. Tabii geliştirilmesi lazım yani. Çok daha güzel oyunlar var görüntü kalitesi olarak. Oğlum kendimi görüyorum, tribe giriyorum ya. Abi bir tane adam yok ya, şaka gibi. Oğlum ben böyle saçma bir map görmedim ya. İnsan yok ya. Baba Gül ne yapıyorsun sen burada ya? Oo, RAM uçtu bu arada. on gigabayta yaklaştı. Ya oğlum böyle bir şey olamaz ya. Canımsın ya. Geldi yetişti. Adam gibi adam ya. İnşallah çatışacağız şimdi. Fena ateş ediyorlar ha. Lan bizi getirdi en lanet yere büyük ihtimalle. Of. Ne sıktı be dayı. Dayı pat diye. Oğlum beni kaldırmayacaksınız mı? Ha. Reis. El veriyor reis bana ya. Eyvallah. F P S çok değişken bu arada. yüze iniyor, yüz altmışa çıkıyor. Ama yine ultra ayarlar için, iki K için güzel değerler.
Abi adam ölüymüş, karanlıkta görmedim. Adam aktı ya. <laughs> Ölü adama ateş ettim. Of, bir şeyler oluyor. Hayda. Öldük. Allah kahretsin ya. Ah. Geçmiş olsun. Neyse, kimseye öldürülmedik. Bu da iyi. Evet, her zamanki gibi yine güçlü bir kart olduğu için elimizde Cyberpunk oynayacağım. iki K'dayız. Ayarları Ultra'ya getirdim. Yani olabilecek her şey en yüksek ayarlarda. D L S S kapalı. Sonrasında açacağım. Evet, şu an otuz F P S civarında alıyoruz. Söylediğim gibi iki K'da en yüksek ayarlardayız. Bu arada Ray Tracing de açık. O da Ultra'da. Böyle yemeyecek. Biz en iyisi D L S S'i açalım. Dengeli yapıyorum. Ve direkt iki kat F P S artışı. Abi teknoloji gibi teknoloji ya. Baba ne oldu sana baba? Hop kaç. Evet, biraz çatışalım bari. O yüzden oyun değiştirdim hemen. Babam öl artık. Yeter. Oğlum kim ateş ediyor lan? Abla hepsini temizlemiş herhalde ya bunların. Kaç babam kaç. D L S S ile birlikte gayet güzel F P S alıyoruz bu arada. Gayet akıcı. En yüksek ayarlarda Ray Tracing Ultra'da görüntü olabildiğince en iyi seviyede. Of. Kim koydu lan onu? İçerideyim. Help me. Yardım edemem şu an reis. E bence bu kadar yeter. Şimdi diğer testlerle devam edelim.
Evet, geldik videomuzun sonuna. Sistemi gördüğünüz nesne olarak testleri de izlediniz. Sadece oyun testi değil, işte Geekbench beş, Crystal Diskmark, TimeSpy gibi testler de koymaya çalışıyorum videolarda. Test sonuçları da nesnel olduğu için yorumları da size bırakıyorum. Test sonuçları hakkındaki düşüncelerinizi aşağı yorumlarda belirtebilirsiniz. Videonun başında bahsettiğim bu Intel Gamer Days linki aşağıda açıklama kısmında. Tekrar hatırlatayım. Diğer indirime giren kampanyalı olan ürünlere oradan bakabilirsiniz. Hadi bakalım. Neyse, yanda iki tane videom çıkacak, aşağıdan da abone olabilirsiniz. Şurada da Vlog kanalımın ikonu olacak. O ikona tıklayarak da kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.